Sevgili arkadaşlar, sorumuzda bizlere m aşağıdakilerden hangisi olabilir denmiş. Öncelikle buradaki integralimize baktığımızda burası bizim için sıfırdan m'ye kadar x dx'in 6. kuvveti. Şimdi x dx dediğimiz x'i x'e göre ne yapacağız? İntegralini alacağız. O da bizim için x kare bölü 2'dir. Sıfırdan m'ye kadar ama bunun 6. kuvveti. Buna birinci integral diyelim. Burası bizim için ikinci integral olsun. Şimdi birinci integralimizde m yazdığımızda burası ne olacak? M kare bölü 2. 0 yazdığımız hepsi gideceği için direkt m kare bölü 2 bunun 6. kuvveti. Şimdi ikinci integralimize gelelim. 0'dan m'ye kadar x üzeri 5 diyor bizlere. Burası bizim için x üzeri 6 bölü 6 olacak arkadaşlar. Hemen 0'dan nereye kadar? M'ye kadar. M yazdığımızda m üzeri 6 bölü 6 gelecek. Tabii ki 0 yazmıyoruz çünkü yani hepsi 0 olacak. Bu iki ifade arkadaşlar birbirine neymiş? Eşitmiş. O zaman m karenin 6. kuvveti demek m üzeri 12 demek bölü 2 üzeri 6 demek arkadaşlar 64 demek eşitmiş. M üzeri 6 bölü 6'ymış arkadaşlar. Şimdi her taraftan 6 tane m'yi sadeleştirirsem m üzeri 6 bölü 64 eşittir. 1 bölü 16 gelecek. İçler dışlar çarpımından direktmen m üzeri 6 ifadesini 64 bölü hatta şurası 6 arkadaşlar. Şöyle 6 yazabilirim. Peki bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Her tarafın 6. dereceden kökünü aldığımızda bakın bunlar gitti. M'miz buradan arkadaşlar bizim için tabii ki çift dereceli olduğu için mutlak değerde çıkmalı ama şıklarımız pozitif olduğu için biz pozitif düşünelim. 6. dereceden kök içerisinde 64 arkadaşlar 2 üzeri nedir bizim için? 6'dır bölü bir de neyimiz var? 6'mız var. Hemen diyorum ki 2 dışarıya rahatlıkla çıkar arkadaşlar. 2 bölü 6. dereceden kök içerisinde 6 içeride kalacak. Demek ki m'miz böyle bir şey olabilirmiş. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevap E seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda bizlere bir integral verilmiş ve a eksi c kaçtır denilmekte. İntegralimiz y'ye göre, y'ye göre integral alacağız. Burada y olmadığından dolayı buradaki ifadeler sabittir. Bu sabiti ne yapabilirsiniz? Dışarıya atabilirsiniz. Yani aslında bu ifadenin eşiti şöyle yazılabilir. A kare eksi c kare integral 0'dan 1'e kadar 1 çarpı dy'ymiş arkadaşlar. Bu da bizim için a artı c'ye eşitmiş. Şimdi 1'in y'ye göre integrali bizim için y'dir. O zaman buradaki ifademiz direktmen a kare eksi c kare Çarpımında y tabii ki 0'dan 1'e kadar. Şimdi burada 1 yazmamız yeterli. 0 yazdığımızda çünkü hepsi 0 olacağından dolayı y gördüğümüz yere 1 yazdığımızda a kare eksi c kare eşittir. Direktmen a artı c eşitliği ortaya çıkacak. İki kare farkından burası ne yazılabilir? A eksi c, şöyle düzenleyelim. A eksi c çarpımında a artı c eşittir a artı c diyebiliriz. A artı c sıfırdan farklı olmasından dolayı sadeleşebilir arkadaşlar. A eksi c eşittir 1 değeri kalacaktır. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevap E seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda integralin değeri bizlere soruluyor. Öncelikle bu ifade bizim için eksi 1'den 0'a kadar 1 eksi x karenin 5. kuvveti çarpı. Bu ifade ne anlama geliyordu? İçerideki ifadenin türevi yani eksi 2x çarpı dx'ti bizim için. Bakın burada değişken değiştirme metoduyla ne yapacağız? 1 eksi x kare eğer u derseniz arkadaşlar her iki tarafın türevini aldığımızda eksi 2x çarpı dx eşittir du gelecektir. Daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Bakın buradaki ifadeye du yazabilirsin. Yani eşittir diyorum integral. Sınırları sonra yazacağım. U üzeri 5 çarpı du diyebiliyorum. O zaman hemen buranın integralini aldığımızda u üzeri 6 bölü 6. U dediğimiz ifade bizim için neydi? 1 eksi x'in karesiydi. Bunun 6. kuvveti bölü 6. Fonksiyonumuz x'e göre düzenlendi. Şimdi sınırları yazacağım. Eksi 1'den 0'a kadar. İlk önce 0 yazıyorum arkadaşlar. Bakın x yerine 0 yazdığımızda x'ler gidecek. 1 üzeri 6 bölü 6 eksi açtım parantezi. X yerine arkadaşlar dikkat edecek olursanız eksi 1 yazdığımızda 1 eksi eksi 1'in karesi 1'dir arkadaşlar. Bunun 6. kuvveti bölü 6 diyeceğiz. Eşittir. Bakın burası bizim için 0 geldi. O zaman 1'in 6. kuvveti 1'dir. 1 bölü 6 eksi 0 gelecek. Bu da bizim için 1 bölü 6 olacak. Doğru cevap B seçeneğidir.
Sevgili arkadaşlar, sorumuzda eğrileriyle sınırlı bölgenin alanı bizlere 4 bölü 3 olarak vermiş. M'nin pozitif değeri soruluyor. Öncelikle bu eğrileri arkadaşlar birer böyle eksenlerde çizmeye çalışalım. Şimdi y kare eşittir mx dediğimiz ifadenin eğrisinin aslında arkadaşlar şu şekilde bir eğri olduğunu, şu şekilde y eksenine teğet olacak şekilde bir eğri olduğunu, x kare eşittir my ifadesinin ise arkadaşlar şöyle bir eğri olduğunu, aynı şekilde x eksenine burada teğet olacak şekilde bir eğri olduğunu söyleyebilirsiniz. Şuradaki taralı alanı bizlere soruyor. Ortak kesiştikleri noktaya ihtiyacımız var. Ben burada mesela x'imizi şöyle yazabilirim. Kök içerisinde my diyebilirim. Gidip yukarıda x gördüğümüz yere bunu yazdığımızda y kare eşittir M çarpımında kök içerisinde my dediğimizde her tarafın karesini aldığımızda arkadaşlar bakın dikkat edin. Y'nin dördüncü kuvveti eşittir m kare çarpı m çarpı y gelecek. Hatta birer tane y'ler götürürsek y'nin küpü eşittir m'in küpü olacak. Y'miz buradan m gelmiş olacak arkadaşlar. Yani aslında burada kesiştikleri nokta bizim için ne olmuş oldu? Y dediğimiz ifade zaten m'e eşitti. Gidip burada yerine yazdığımızda x eşittir kök içerisinde m çarpı m'den x'imiz buradan direkt m gelmiş olacak. Pozitif değerini kullanıyoruz. Bakın x'imiz m. O zaman şöyle diyebiliriz artık sıfırdan m'ye kadar diyoruz. Tabii ki önemli olan nokta şu. Üstte kalan fonksiyondan altta kalan fonksiyonu çıkartacağız. Üstte kalan fonksiyonumuz arkadaşlar bu adam y kare eşittir mx'ti. Tabii ki x'e göre yaptığımız için y'yi yalnız bırakmamız lazım. O zaman y kare eşittir mx dersek y'miz buradan ne olmuş olacak arkadaşlar? Kök içerisinde mx olmuş olacak. Yani kök içerisindeki mx'ten çıkartacağım. Yukarıdaki ifademizi ise yani nasıl yazabiliriz oradakini? Şöyle diyelim. Y'yi yalnız bıraktığımızda şuradakini y'yi yalnız bırakırsak y eşittir x kare bölü m. Yani burası da bizim için x kare bölü m çarpımında dx olmuş oldu. Şimdi burayı bayağı bir düzenlememiz gerekecek. Sıfırdan m'ye kadar arkadaşlar başlıyoruz. Burası bizim için kök m çarpımında x üzeri 1 bölü 2 artı x üzeri 2 bölü m çarpımında dx diyoruz. Hemen integralini aldığımızda orası bizim için kök m olmuş olacak tabii ki. O sabit. Kuvvetini 1 arttırıp x üzeri 3 bölü 2 bölü 3 bölü 2'den ters çevirip çarptım 2 bölü 3 geldi arkadaşlar. Artı x üzeri 3 bölü 3'e böldüğümüzde 3m olacak. Sıfırdan m'ye kadar. 0 yazdığımızda hepsi gidecek ama x yerine m yazmamız yeterli olacak. 2 tane kök m bölü 3 çarpı m üzeri 3 bölü 2 artı m üzeri 3 bölü 3m eşittir arkadaşlar bizim için 4 bölü 3'müş. Hemen burada düzenleyelim. Bakın burası m üzeri 1 bölü 2. Tabanlar ise kuvvetleri topladığımızda 2 üzeri 4 bölü 2'den m üzeri 2 gelecek bölü 3 artı birer tane m sadeleştirdiğimizde arkadaşlar bakın m kare bölü 3 topladığımızda buradaki ifadeyi 3m kare bölü ne olması gerekiyor? 3 olacak. Eşittir 4 bölü 3'müş arkadaşlar. Değil mi? Yanlışımız var mı? Şöyle bir kontrol edelim. İşlem hatamız var mı diye.
Evet, şurada eksi değil mi? Şurası eksi olacak. Burası eksi olacak arkadaşlar. Burası eksi. Burası eksi. 2m kareden m kareye çıkarsam bir tane m kare kalacak. Hemen bunu silelim. O zaman şöyle diyebiliriz. Bakın 3'ler götürdüğünde m karemiz 4 ise m'miz buradan ya 2'dir ya da eksi 2'dir. Ama bizlere pozitif değeri sorulduğu için doğru cevap B seçeneğidir arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar, sorumuzda iki tane integral verilmiş ve değerleri a ve b'ymiş. Bizlere 5'ten 8'e kadar dx bölü x eksi 6'nın a ve b cinsinden karşılığı soruluyor. Burada basit kesirler ayırma yöntemiyle 10 bölü x eksi 1 çarpımında x eksi 6 ifadesinin değerini biz böyle x, hatta x demeyelim burada, farklı bir değer kullanalım. Sorudaki değerlerle karışmasın. Mesela küçük a ile küçük b kullanalım. Küçük a bölü x eksi 1 artı küçük b bölü x eksi 6 şeklinde parçaladığımızda işlem daha kolay olacak. Hemen şöyle bir a ve b'yi bulmak için hemen payda işleyelim. X eksi 6 ve x eksi 1. Şöyle diyelim artık, eşittir diyorum. A ile x eksi 6'yı çarparsam ax eksi 6 tane a. B ile x eksi 6'yı çarparsam artı bx eksi b bölü paydamız zaten x eksi 1 çarpımında x eksi 6 olacağı için bakın bunlar birbirinin aynısı. Bunlar zaten birbirini sadeleştirecek. Yani diyoruz ki artık 10 eşittir diyorum. X parantezinde a artı b eksi 6a eksi b. Şimdi x'li bir ifade olmadığı için sağ ve solda bakın sağ taraftaki x'li ifadeyi yok etmemiz için a artı b'yi sıfıra, sabit terim olan eksi 6a eksi b'yi ise 10'a eşitlediğimizde taraf tarafa direkt toplayalım çünkü b'ler gidecek. Eksi 5a eşittir 10 ise a'mız buradan eksi 2 gelecek arkadaşlar. A'mız eksi 2 ise burada yerine yazdığımızda b'miz de buradan ne gelmiş olacak? 2 gelmiş olacak. Yani bizlere verilen şu integral arkadaşlar biz aslında şuradaki a ve b'yi yerine yazarak bulduğumuz a ve b'yi yerine yazarak arkadaşlar şu şekilde parçalayabiliyoruz. Hemen başlayalım. İntegral 5'ten 8'e kadar artık a'yı ne bulmuştuk? Eksi 2. Yani eksi 2 bölü x eksi 1 artı 2 bölü x eksi 6 çarpımında dx diyebiliyoruz arkadaşlar. Bunu da şöyle düzenleyebiliriz. Bakın ikiler bizim için sabit olduğu için eksi 2'yi başa atarım. İntegral 5'ten 8'e kadar 1 bölü x eksi 1 çarpı dx artı 2 çarpımında integral 5'ten 8'e kadar 1 bölü x eksi 6 çarpı dx. Bu ifade a'ya eşitmiş. Şimdi bizlere sorulan kısım ve verilen kısma baktığımızda bakın burası b olarak verildi. Yani Şu kısım bizim için neymiş? B'ymiş arkadaşlar. O zaman hemen eksi 2 tane B artı istenen bu kısım arkadaşlar şu kısım. Ben buna mesela bir değişken vereyim. Çünkü artık integrali yazmak istemiyorum uzun uzadıya. Mesela buna t diyelim arkadaşlar. O zaman t eşittir a. Biz t'yi aramaya çalışıyoruz. Tabii ki başında 2 var, unutmayalım. Hemen bunu bu tarafa attık arkadaşlar. 2 tane t eşittir a artı 2b. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde t ifademiz a artı 2 tane b bölü ne gelmiş olacak? 2 gelmiş olacak. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevap A seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda değerler verilmiş ve bir integralin eşiti nedir denilmekte. Öncelikle şu integralin içerisine baktığımızda burası bir çarpımın türevi. Yani integral 2'den 6'ya kadar fx çarpı dx'in, hatta fx çarpı gx dememiz gerekiyor. Fx çarpı gx'in arkadaşlar türevi çarpı dx. Türev dediğimiz olay şuydu bizim için. Bakın eşittir diyelim şöyle. İntegral 2'den 6'ya kadar d bölü dx fx çarpı gx, yani fx çarpı gx'in türevi çarpı dx. Biz bu ifadede ne yapıyorduk? Dx'ler birbirini götürüyor. D ile integral işareti birbirini götürüyor. Bizlerden istenen ifade şuna dönüşüyor. Fx çarpı gx'in ben 2'den 6'ya kadar değerini bulmamı isteniyor benden. Önce 6 yazıyorum. Önce f ile başlayalım. X yerine 6 yazdığımızda f6 çarpı g6 eksi f2 çarpı g2. F6 bizim için 5'ti. G6 bizim için 4'tü. Eksi F2 bizim için 3'tü. G2 bizim için 5'ti. 5 kere 4 20 eksi 3 kere 5 15'ten cevabımız 5 gelecektir. Doğru cevap D seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda bizlere fx'in grafiği verilmiş ve bizlere bir integralin değeri eşit aşağıdakilerden hangisi denilmekte. Şimdi öncelikle f'in türevi x bölü 3 eksi 1 ifadesinin karşılığı şu olmalı arkadaşlar. Yani bu türev alındığında sadece bu ifade oluşabilmesi için bu ifade bizim için 3 tane d bölü dx çarpımında f x bölü 3 eksi 1 ifadesine eşit olmalı arkadaşlar. Çünkü ben bu ifadenin türevini aldığımda içinin türevinden 3'ler birbirini sadeleşecek ve bu ifade kalacak. O zaman integralimizin değeri bizim için 0'dan 3'e kadar 3 tane d bölü dx çarpımında f x bölü 3 eksi 1 çarpı dx. Biz bu ifadede neler yapıyorduk? Dx'ler götürürken d de integral işaretini götürüyordu. 3 tane f x bölü 3 eksi 1'i biz sıfırdan nereye kadar? 3'e kadar hesaplamamızı istiyorlar. O zaman 3 tane x yerine 3 yazarsam 3'ü 3'e böldüm 1. 1'den 1'i çıkarttım f0. Eksi 3 tane x yerine 0 yazarsam 0'ı 3'e böldüğümde 0. 3 tane f eksi 1 gelecektir. F0 dediğimiz x yerine 0 yazdığımızda cevap eksi 2 idi arkadaşlar. O zaman 3 tane eksi 2. Eksi 3 çarpımında f eksi 1. Eksi 1 bizi 0'a götürür arkadaşlar. Burası 0. Yani eksi 6 eksi 0'dan cevabımız eksi 6 gelecektir. Doğru cevap A seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda fx doğrusal fonksiyon verilmiş. Bizlere integralin değeri soruluyor. Ama öncelikle bu doğrunun grafiğinin denklemini ne yapabiliriz? Oluşturabiliriz. Yani x bölü eksi 2 artı y bölü 1 eşittir 1'di. Hemen bunu karşıya attığımızda y eşittir 1 artı x bölü 2 şeklinde ne yapabildik? Aslında fx'in denklemini oluşturabildik. Şimdi f'in türevinin integralini alacağız. Şimdi türevinin integrali demek aslında şu anlama geliyor. Türevlenmiş bir fonksiyonun tekrardan geri adımını atacağız ve fonksiyona geri döneceğiz aslında arkadaşlar. Yani bu ifadeyi şöyle düzenlediğinizde görebiliyorsunuz bunu. Eksi 4'ten 2'ye kadar f'in türevi demek d bölü dx çarpımında fx çarpı dx. Bu ifadede bakın dx'ler d'ler integral işaretini götürürse biz fx'in değerini hesaplayacağız ama eksi 4'ten 2'ye kadar. Öncelikle x yerine 2 yazdığımızda f2 eksi eksi 4 yazdığımızda f eksi 4. Yani f2'den f eksi 4'ü çıkartacağız. F2 demek x yerine 2 yazmak demek. 1 artı 2 bölü 2'den cevap 2 gelecek arkadaşlar. Burası 2'ymiş. Eksi f eksi 4 demek x yerine eksi 4 yazmak demek. 1 eksi 4 bölü 2'den bakın burası eksi 2 1 eklediğimizde eksi 1 gelecek. Burası eksi 1'miş. O zaman 2 artı 1'den cevabımız 3 olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda fx ve A noktasında buna teğet olan bir doğru verilmiş. X eksenine 60 derecelik bir açı yapıyormuş bu doğru. Bizlere bir integralin değeri kaçtır denilmiş. Şimdi burada değişken değiştirerek bu integrali çözelim. F'in türevini arkadaşlar u dersek her iki tarafın türevini aldığımızda f'in ikinci türevi çarpı dx ifademiz du'ya eşit olacak. Bu da zaten orada var bakın ikisi. Şimdi sınırları şu anlık yazmıyorum. İntegral u çarpı du. Bu ifademiz neydi? U kare bölü 2. Şimdi u dediğimiz ifade f'in türevi bunun karesi bölü 2. Biz bunu nerede hesaplayacağız? 2'den 4'e kadar arkadaşlar.
Şimdi hemen başlayalım. Önce 4 yazıyorum. F'in türevi 4. Bunun karesi arkadaşlar. Bölü 2. Sonra 2 yazıyorum. F'in türevi 2. Bunun karesi bölü 2. Şimdi f'in türevi 4. 4 noktasından geçen bu doğrunun eğimi arkadaşlar. X eksenine yapmış olduğu açımız bizim için tanjant 60. Tanjant 60 bizim için neydi? Kök 3'tü zaten. O zaman burası kök 3'ün karesi bölü 2. Çünkü 4 noktasına geçen doğrunun eğimine eşitti. F'in türevi 4. Eksi f'in türevi 2. Arkadaşlar 2 noktasına geçen doğrunun eğimi anlamına gelir bu. Bu doğrumuz x eksenine paralel arkadaşlar. O zaman bu doğrunun eğimi yani tanjantı tanjant 0'dır arkadaşlar. O da bizim için 0'dır. Yani 0'ın karesi bölü 2. O da eşittir. Kök 3'ün karesi bizim için arkadaşlar 3'tür. Bölü 2 gelecek. Eksi 0'ın karesi zaten 0 olacak. 0 2'ye böldüğümüzde yine 0 olacak. Cevabımız 3 bölü 2'den doğru cevap D seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, bizlere f R'den R'ye sürekli bir fonksiyon olduğu söylenmiş ve integralin eşitliği bizlere sorulmuş. Küçük bir değişken değiştirme yardımıyla arkadaşlar x eksi 3'e u dersek her iki tarafın türevini aldığımızda burası bizim için 1 çarpı dx eşittir du olmuş olacak. Peki o zaman hemen başlıyorum. İntegral f u çarpı du. Şimdi sınırları belirlememiz lazım arkadaşlar. Sınırlarımızı nasıl belirleyebiliriz? N artı 2, x yerine n artı 2 yazdığımızda n artı 2 eksi 3 eşittir u'dan. Burası n eksi 1 eşittir u. Yani üst sınırımız ne olacak? N eksi 2 olacak. Hatta n eksi 1 arkadaşlar. Alt sınırda hemen m artı 2, m artı 2 eksi 3 eşittir u. X yerine burada m artı 2 yazdık. Burası da bizim için m eksi 1 eşittir u geldi. Alt sınırımız bizim için m eksi 1'miş. Bakın u'ya göre fonksiyon bu şekildeymiş. Hemen bunu biz x'e göre zaten hiçbir değişkenimiz farklı bir şekilde karşımızda olmadığı için integral m eksi 1'den n eksi 1'e kadar arkadaşlar fx çarpı dx haline de yazabiliriz. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevabımız arkadaşlar D seçeneğidir.
Sevgili arkadaşlar, sorumuzda bizlere integralin eşiti sorulmuş. Öncelikle şuradaki ifadenin arkadaşlar aslında kök x'in karesi eksi 1'in karesi olduğunu biliyoruz. Oradaki ifadeyi şöyle düzenleyebiliriz. İntegral 0'dan 4'e kadar 2 kare farkı olduğu için kök x eksi 1 çarpımında kök x artı 1 bölü kök x artı 1 olarak yazabiliriz çarpı dx. Bakın kök x artı 1'ler götürürse arkadaşlar 0'dan 4'e kadar kök x eksi 1 olmuş olacak. Şimdi buradaki ifadeyi tabii ki düzenleyeceğiz artık. İntegral 0'dan 4'e kadar X üzeri 1 bölü 2 eksi 1 çarpımında dx. Şimdi hemen integralini alalım. Kuvvetini 1 arttırdım. 3 bölü 2. 3 bölü 2'ye böldüğümüzde ters çevirip çarpacağız. 2 bölü 3 olacak. Eksi x 0'dan 4'e kadar. Önce 4 yazıyorum arkadaşlar. 2 çarpı 4 üzeri 3 bölü 2 bölü 3 eksi 4. 0 yazmama gerek yok çünkü hepsi 0 oluyor. Eşittir 2 çarpı 4 2'nin karesidir arkadaşlar. 2 üzeri 2'nin 3 bölü 2. kuvveti bölü 3 eksi 4. Şimdi kuvvetler gitti hemen. 2'nin küpü 8. 2 ile de çarptım. 16 bölü 3 eksi 4. 3 kere 4'ten 12. 16'dan 12'yi çıkarttığımızda 4 bölü 3 gelecek arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneğidir.
Sevgili arkadaşlar, sorumuzda uygun koşullarda tanımlı f ve g fonksiyonları verilmiş. F bileşke g'nin eksi 4'ten 6'ya kadar integralin değeri bizlere soruluyor. Öncelikle f bileşke g fonksiyonunu hemen oluşturalım. Bu ifade f içerisine gx'leri yazmak anlamına geliyor. F'imiz bizim için x küp artı 4. Hemen ne yapacağız arkadaşlar? X gördüğümüz yere bunu yazacağız. O zaman 3. dereceden kök içerisinde x eksi 4'ün küpünü alacağız arkadaşlar. Bir de artı 4 diyeceğiz. Şimdi kuvvetle kökün derecesi aynı. Bunlar ne yapacak? Birbirini götürecek. X eksi 4 artı 4. Bunlar da birbirini götürdü. O zaman f bileşke g fonksiyonumuz direkt x'e eşit çıktı arkadaşlar. Hemen ne diyoruz? İntegral eksi 4'ten 6'ya kadar x çarpı dx. Yani diyor ki bizlere x kare bölü 2 eksi 4'ten 6'ya kadar. Önce 6 yazdım. 36 bölü 2 eksi 4 yazdım. Eksi 4'ün karesi 16 bölü 2'den. Bakın 20 bölü 2 geldi. Cevabımız 10 olacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda 0'dan 3'e kadar x üzeri 4, 0'dan 3'e kadar x küp, 0'dan işte 3'e kadar x kare. Hep aynı sınırlarımız var. O zaman biz bunları derli toplu olarak integral 0'dan 3'e kadar x üzeri 4 eksi 4 tane x küp artı 6 tane x kare eksi 4x artı 1 şeklinde düzenleyip bunun integralini alabiliriz. Şimdi buranın integrali nedir? X üzeri 5 bölü 5 eksi 4 tane x üzeri 4 bölü 4 artı 6 tane x küp bölü 3 eksi 4x kare bölü 2 artı x 0'dan 3'e kadar. Şimdi hepsinde x var. 0 yazmama gerek yok. Sadece 3 yazmam yeterli. Şimdi 3'ün 5. kuvveti arkadaşlar nedir? 243 bölü 5'tir.
Eksi bunlar gitti. 3'ün 4. kuvveti bizim için 81'dir. Artı 3'e böldüğümüzde burası 2. 3'ün küpü 27. 2 ile çarptım 54. Bunları sadeleştirdim 2. 3'ün karesi 9. 2 ile çarptım eksi 18. Artı da bir de 3'ümüz var. Hemen düzenleyelim. 243 bölü 5. Şimdi bu ikisini topladığımızda arkadaşlar ne geliyor? 64, 72 artı bir tane de 3 tane de burada var. Ama burası eksi değil mi? Onu düzenleyelim de düzgün bir halde. Çünkü işlem hatası yapmayalım. Büyük sayılar geldiğinde işlem hatası yapmayın arkadaşlar. 54 ile 3'ü topladığımızda arkadaşlar 57. Bu ikisini topladığımızda eksi 99 artı 57 gelecek arkadaşlar. Hemen çıkarttığımızda eksi ne olacak burası? 2. 9'dan 5 çıkarttığımızda 4, yani eksi 42. Burası eksi 42'ymiş arkadaşlar. Hemen 5 ile çarpıp toplayalım. 243 eksi 5 kere 2 10 yapacak. 5 kere 4'ten 20, 210 gelecek arkadaşlar. Bölü 5 demem gerekiyor. 243'ten 210 çıkarttığımızda 33 bölü 5 gelecek. Doğru cevap arkadaşlar A seçeneğidir.